Emel DEMİRYÜREK, folklor araştırmacısı. Yöremizin halkı beni genellikle TRT repertuarında bulunan Güvercinim Süt Beyaz ve Dam Başında Oturur türküleriyle tanırlar. 1955 yılında Ortaköy'ün Akpınar Köyü'nde doğmuşum. 1967 yılında o zaman çıkan özel bir kanunla ilkokullar arası Ortaköy birincisi olarak Güneydoğum'uzdaki ile gönderildiğimde ortaokul birinci sınıftayım. İl yıllığı geldi. İl yıllığına baktığımda istatistikler vardı. Aksaray ile Ortaköy eksiyle dolu. Aksaray ile ilgili bir istatistik, Aksaray ve Ortaköy ile ilgili istatistiklerde bir isim yazılıyor. Bir de Aksaray'ın Eşmekaya türküsünün ismini gördüm. İşte o yıllarda bizim köylerde elektrik yoktu. Tek tük evlerde radyo vardı. Radyolarda böyle türküler programı vardı. Genelde yabancı müzikler çalınıyordu. O zaman Türkiye türkü dinlemek, türkü köylü demek, küçümsenirdi. Ben Güneydoğum'uzdaki ilde okurken de müzik dersinde falan türkü dinlemek, türkü sevenler küçümsenirdi ve köylü diye alay edilirdi. Ondan sonra fakat radyoda, televizyonda caz müzik, ne bileyim, ne müzik, senfonik müzik falan diye böyle müzik isimleri vardı. 9 civarında falan türkü programı olurdu. Sanatçılar işte 4-5 türkü okurlardı. Millet işini gücünü bırakır, o türküleri dinlerlerdi. İşte ben o dönemlerde aklımda kalan Ürgüplü Refik Başaran'ın ismi geçerdi. Dam başında Sarı Çiçek diye. Kırşehirli Neşet Ertaş, Niğdeli Nurettin Bayhan, Konyalı Ahmet Özdemir'in isimleri geçerdi ama bizim Aksaray'la ilgili hiçbir anons yapılmazdı. Ben sadece Osman Abim Evde Mi türküsünün Aksaray'ın olduğunu biliyordum. Bir de Eşmekaya türküsünün Aksaray'ın olduğunu biliyordum. İşte ben bir gün yurtta kalırken ders çalışıyorum. Benim elimden kitabı çekti öğrencinin birisi. Ben dedim, niye benim memleketimde okul yok? Ben annemi babamı özledim deyince Ulukışla birincisi yurt müdürüne durumu yetiştirince adam yobaz diye beni tokatladı. Daha sonra da psikolojik baskılar artınca yani liseyi güç şartlarda bitirdim ama içimde büyük bir istek, bir acı. Aksaray'a geçip Hasan Dağı'nın güneyine geçtiğim zaman içimde büyük bir acı var. Aksaray'ın adını duyurursam Aksaray kesinlikle geri vilayet olur diye düşünüyordum.
Aksaray için güzel bir şeyler yapmak istiyorum ama 70'lerde teyip falan bilinmezdi. Böyle plaklar falan vardı. Bir şeyler yapacağım ben Aksaray için diyorum. Daha sonra 1977 yılında abim Fransa'dan bana bir teyip getirdi. Ben düşünüyorum ya bu TRT'deki türkülerden bizim türküler daha güzel. TRT'de okunan türkülerden bizim türküler daha güzel. Ben bunları bir derleyip toplasam da bir TRT şansımı denesem diyorum. Gerçi derleyip toparladım. Yani 47 türkü derlemiştim. Aksaray'ın toplamda benim kitabımda 80 türkü var. 1983'te rahmetli Turgut Özal Ortaköy Aksaray'a geldi. Ben de varım. Aksaray dolu. O zaman Aksaray'ın valilik binasını gören rahmetli Turgut Özal, Aksaray'ın binaların durumunu Mehmet Altınsoy'a sorunca, o da Aksaray'ın daha önceki vilayet olduğunu söylemiş. Mehmet Bey, tekrar iktidara gelirsek Aksaray'ı yeniden il yapalım demiş. Benim de yaram çok derin. Bizim memleketimizde okul, hastane, yol, su, elektrik yok. Yani benim amacım yani ne sanatçı olmak, ne türkü dinlemek, türkü değil. Ben türküleri şey olarak görmüyorum. Yani müzik ve eğlence olarak görmüyorum. Bir memleketi en ucuz ve en iyi tanıtan türkülerdir yani. Dediğim gibi komşu illerimizde olup da bizde olmayışı benim çok ağrıma gidiyordu. 1976'da Dam Başında Oturur isimli türkü, bizim bu yöreden bir kişi yakmış türküyü. Almanya'ya gidince kaseti almış. 1976 yılıydı. Bana kaseti verdi, dedi ki bu dedi, bu senin dedi okuman yazman var. Bunu dedi saklayacaksın dedi. Bu türküyü dedi. Hemen işin birinci ayağını sezmiştim. Yani bu türküleri TRT'ye verirsem <laughs> Aksaray'ın adını duyururum diye. Yani aklımdan geçiyor ama bir teybim bile yok. Elimde herhangi bir şeyim yok, belgem yok. Güvercinim Süt Beyazı da 1979'da İsmail abi vardı komşum. Ondan diğer bizim köylü akrabalardan ve bu çevreden derledim. 1986 yılında ünlü türkücü Belkıs Akkale Aksaray'a konsere geldi. Belkıs Akkale'yi dedim gökte ararken yerde buldum dedim. Herhangi bir bedel, pazarlık yapmadan bana verilen adresine türküleri gönderdim. 7 türkü gönderdim. Bunları beğenmiş. Türkü 86'da TRT'ye çıktı. Bir adım atmıştım. Yani Aksaray'ın adını duyurmak için her gün Belkıs Akkale televizyona çıkıyor. Tek kanallı televizyon. Her zaman türküleri okuyor. Ha dedim, birinci şeyi attım. O 83'te zaten söz vermiştim.
1933'te medreselerin kapatılmasına direndiği için Aksaray vilayetlikten alınmış. Yani diğer söylentilerin tamam hiçbirinin aslı yok. Olayı babam yaşamış. Babam bu olayı bana anlattığında ben 5-6 yaşındaydım. Yani öyle şuur altı oldum ki sınav için gittiğimde Ankara otobüsünü bekliyoruz. Aksaray'ın şimdi Dağıstan tesisleri. O zaman Hazım Kulak tesisleri. İlk defa elektrik görüyorum. Asfalt yol görüyorum. Arabalar gıcır gıcır. Sonra sabahleyin o zaman 2,5 saatte falan gidilirdi. Ankara otobüsüyle Güneydoğum'uzdaki ile gittik. Gece vardık. Otelde kalıyoruz. Daha sonra bölgenin isminin Nevşehir garajı olduğum yere bakınca otelin odasından aha burası dedim aynı Ortaköy'e benziyor dedim. <laughs> Güneydoğum'uzdaki ile. Aksaray çok güzel. Ben Aksaray'la ilgili o zaman herhangi bir bilgi, belge bulamıyordum ama Aksaray halkından çok şeyler öğreniyordum. Bediye Akartürk'ü 1973'te Aksaray'ın türkülerini Konya türküsü olarak okuyorsun diye Aksaray'dan tart etmişler. Göndermişler. Aksaray öyle azmaz değildir. Tam Karamanoğlu'dur yani. İşte ben de Aksaray'ın adının duyulmasına ve yeniden vilayetliğe bir faydam olur mu diye yöremizdeki türküleri epey bir zorluklar çekerek, işte anneme derlermiş, doğru dürüst bir iş yapmıyor ya, türküyle uğraşıyor derlermiş ya. Kütüphanede çalışıyorum. Yani memurluk o zaman popüler bir şey yani. Bizim dönemimizde lise mezunu demek, üniversite mezunu demektir. Hatta daha kaliteli bir durum vardı. İşte o şekilde bugüne kadar geldik. Türküleri genellikle türkü söyleyen çevrede ozanı olan kişileri araştırıp soruşturacaksın yani. Türkü söyleyen kişinin de biraz ozanlığı olur. Yani herkes türküyü kendi yakmasa bile, başkasından öğrense bile o şahsın bir ozanlığı var. En azından şey olmasa bile beyit söyleyebiliyor. Bana bu konunun yani aileden geçme olayını dayımın kızı vardı Fadime abla. 90 yılında vefat etti. Benim derlediğim türkülerin bir kısmını onun yaktığı söylenir. Uzun havaları. Rahmetli annem de çapada falan beyitler söylerdi. İşte Mercan vardı, Aniş abla var, kendi ablam vardı. Bizim derdim işte ben bu türküleri derlediğim zaman Aksaray'ın adını duyuracağım, kitap yazacağım diye söylediğim zaman bana destek veriyorlardı. Elimde pilli bir teyip vardı. Teybi görürse türkü söylemiyor.
Sesim günah olur diyor. Namahrem diyor. <laughs> Bir keresinde kadının biri yakama yapıştı. <laughs> Sen benim sesimi alıyorsun diye. Yeğenim çek elini, teyzem yanlış bir şey yapmaz dedi. İşte benden birkaç yaş küçük yeğenim var. Yani öyle hani şimdi derleme yaparken adam geliyor işte ben bir türkünün bir maninin için 15-20 kere aynı kişinin ayağına gittiğimi biliyorum. Daha sonradan ben evraklarını Konya'dan aldığım, TRT'den bir şekilde evraklarını alıp Konya'dan illa Aksaray türküsü olarak diye direttiğim, kitabıma aldığım türküler o zaman bizim düğünlerde söylenirdi. Kadınlar böyle ikili halaylar, işte gelin alma olayı, işte oğlan tarafının eğlenceler o zaman tiyatro gibi. Kız evi, oğlan evi kız almaya gittiği zaman kızın akrabalarından birisine işkence yapılıyormuş. Nasıl bir şeyse. Ben şey ettim. Abim evleniyor. Kadının biri gel bakalım dedi, görümce sana dedi. Hemen büyük ablam dedi, bırak çocuğu dedi. Büyük ablam bayağı böyle tavana bir şeyler asıyorlardı. Onu indirirlerdi. Sonra halay vardı yani kadınlar kendi aralarında, erkekler kendi aralarında. Daha sonra değişiklikler oldu. Yani kadın erkek oynamaya başlayıp da arabesk müzik girince ve şöyle adam hocam şey çalıyor, fidayda çalıyor, adam ağlıyor. <laughs> Yani müzik bile o zaman daha duru, daha temiz. Saz, darbuka, kaşık vardı hocam. Onların sesi doğaldı. Şimdi adam şeyi koyuyor böyle, beşik gibi sallıyor yani. Ritim yok, ritim aynı. Böyle şeyi sallar gibi. O zaman türküler temiz, duru ve düzgün okunurdu. Kulakta kalıcıydı. Bunlar ben yani yaşlandığım için değil, ben o türküleri ezberleyemiyorum. TRT'ye 87'de Hakkı Bulut Acısız Arabesk diye okuyordu böyle. Bir tarafta batılı sazlar, bir tarafta doğulu bizim sazlar. Sonunda arabesk oldu. Türküler bozuldu. Aynı beşik sallar gibi bir sürü şey aletine ya iki bağlama fazla koyamıyor bile. Yani ben şahsen türküleri izlerken şimdi yoruluyorum. Şimdi Güvercinim Süt Beyaz ve Dam Başında Oturur'u Belkıs Akkale okurken bir farklıdır. Tabii ilk o okuduğu için değil. Belkıs Akkale doğalından okudu. Benim ağzımdan aldığının aynısını okudu. Yani ben kendisine kasetine kendi sesimden gönderdim. Belkıs Akkale o şekilde okudu. Diğerleri hızlandırıyor, geriyor, yani ritim yok. Yani orkestra yok. Alıyor adam şey kavga ediyor. O zaman türküler daha doğalıdı. Akılda kalıcı ve şeydi. Şimdi her gün bir değişik türküleri parçalayıp parçalayıp türkü yapıyor. <laughs> Yani bir şeyler yapıyorlar. O da tat vermiyor.
Yani türküleri edebiyat açısından küçümsüyorlar. Nerede bu? Hadi bir dizgi şey yapsınlar bakalım şairler. Güvercinim süt beyaz, gene geldi bahar yaz. Kurban olam Allah'ım, seveni sevene yaz. Hadi şairler yazsın bakalım, böyle bir dize de göreyim. Kalemsiz şairlerin yazdığı türküler bunlar. Yani birisi bir olaydan etkileniyor. Genelde bu güvercinim süt beyaz, tarlada çalışırken sevgilisi veya nişanlısı askere giden bir kız tarafından yakıldığını düşünüyorum. Ondan almışlar başkasına, başkasına. Yani zaten türkünün kaynak kişisi, sahibi belli olduğu zaman, bestekarı belli olduğu zaman türkü olmaktan çıkar o. Yani türkü olmaz. Ağıtlarınki belli olsa olur da türkülerinki olmaz. Bu süzüle süzüle gelecek. Yani türküler geçmiş şeyde, önceki nesilden süzüle süzüle gelir. Şimdi size bizim yöreden derlediğim bir türkünün hikayesinden başlayayım. Sülüğün türküsü diye geçer. Süleyman'ın davarı tuza akışır. Harf uyumunda hata olduğu için Sülüğün türküsü diyoruz. 1959 yılında olmuş bu olay. Sultan Hanım halen yaşıyor, türkünün sahibi. Süleyman'ı vurmuşlar. Nişanlıymış bu Sultan Hanım'la. İşte Sultan Hanım'a aile çevresi biraz eziyet ediyormuş. Üvey anası. Nişanlılarmış, kaçmışlar. Bizim şurada Harun Dağı var. Ağaçören'le bizim sınırda. Orada kalmışlar. Daha sonra eve gelirken Sultan'ın amcasına işte pek hoş olmayan bir adammış. Süleyman, Sülü'ye içerliyormuş yani. Süleyman Sülük diyorlar. İçerliyormuş. Eve girecekleri zaman silahı doğrultmuş. Sultan Hanım amca yapma etme demiş ama adam biraz işte dengesiz olduğu için Sülüğü öldürmüş 1959'da. İsmail abinin yaktığı türkü. Sülüğün davarı tuza akışır, ne giyerse de sultanıma yakışır. Çifte bacısı da yola bakışır, felek beni güldürmedi neyleyim. Yanıldım da çıktım Harun Dağı'na, acı kurşun değdi ciğer bağıma. Benden selam söylen Ali dayıma, felek beni güldürmedi neyleyim. Şimdi o Kezban Hanım'ın türküsü var. Kezban Hanım türküsünü de Hayladı da Yusuf oğlan hayladı diye Başlar. Ben bu iki türküyü benim evin yolundaki caddede çok okuduğum için birbirine karıştırdım. Şimdi bu bizim Şerefli Koçhisar'dan aldığımız, şimdi Ağaçören ilçesinin Dadılar Köyü'nde 1940'lı yıllarda Nuh diye pek hoş hareketi olmayan bir adam varmış. Çevreyi rahatsız eder, malını çalıyormuş. Bu Kezban Hanım da kendi köylüsüymüş ama bizim Gökler Köyü'nde bir adamla evliymiş. Kimine göre Şevket, Şevket diyorlar, kimine göre de o adamın ismini, lakabını hatırlıyorum ama Abdurrahman. Abdurrahman Hanım'ın karısıymış. Nuh bu Kezban Hanım'a göz koymuş. Kezban Hanım'ı ben tanıyorum. Ben çocukken ablamın komşusuydu, hiç geçinemezlerdi. 2004 yılında ölmüş. Hatta benim türküyü derlediğimi duyunca da bana kızmış. Ablam demiş ki o bizim lafı dinlemez demiş. Ondan, şimdi bu Kezban Hanım'ı kaçırıyorlar. Nuh isimli kişi bu çevreyi rahatsız ettiği için Ortaköy'ün ve Ağaçören'in köyleri Ankara'ya şikayet etmişler. Buradan bir binbaşı gelmiş, Nuh'u mahkemeye vermiş. Nuh Ankara'ya mahkemeye giderken kamyondan düşerek ölüyor. Kezban Hanım'ı Nuh ile birlikte kaçıran Öksüz Dede diye bir şahıs alıyor. Evleniyorlar ondan yani. Ben Kezban Hanım'ı da o Öksüz Dede denen şahıs da çocukluğumdan tanıyorum. Kezban Hanım öleli zaten çok olmadı. 2004 yılıydı. Hayladı da Yusuf olan hayladı. Kaynım karısının çocuğun ağladı. Emim oğlu bozbelleri boyladı. Değme dayım değme, çoktur kederim. Kuma üstü gümüş benim kaderim. Ortaköy yolunun arşınlamalı. Gelen atlıları karşılamalı. Hiç durmadan kocanı kurşunlamalı. Değme dayım değme, çoktur kederim. Kuma üstü gümüş benim kaderim. Süt süzdüm tencereye olan da, yar gelmiş pencereye aman. Yar gelmiş pencereye aman. Kurban olayım yarim andan al beni içeriye aman. Al beni içeriye aman. Ah elmalı, elmalı güzel, gönlüm sana sevdalı güzel. Bu son üç türkü bizim yöreden derlediğim türkülerdir.
Aksaray'ımız adına çektiğiniz yayından dolayı hepinize çok teşekkür ederim.